Hani benim konuştuğum bunu anlatacaktım sana anneme.
Görmüş olduğunuz gibi karbon film rezistansımız bu. Bu kısımlarından lehimliyoruz ve bantlıyoruz. Buralardan bantlıyoruz. Çok ıslanacak yerlerde bunları silikonluyoruz. Bu tabii benim kendime yaptığım ve öylesine getirdiğim bir malzeme. Otururken kızım üşümesin diye eve getirdim. Gördüğünüz gibi bu yıpranmaz, kırılmaz. Bakın büküyorum komple. Kırıyorum. Bunun içerisinde kesinlikle tel yoktur. Karbon hat ve gümüşlerle bezenmiştir. Şu gördüğünüz gazlı manuel termostatı da istediğiniz derecede 35, 32,5, 30 gibi ayarlayıp buna yakın bir mesafede bulunduruyoruz. O da ısının çok fazla yükselmemesi için. Isımızın önünde, filmimizin önünde herhangi bir şey olmazsa 55 derece sabit ısı verir. Sürekli çalıştığı zaman yakıcı bir ısı vermez. Dokunduğu her yüzeye kendi ısısını aktarır. Çizilmez, yırtılmaz, su geçirmez, patlamaz. 5 katmandan oluşur. İki yüzeyi PVC, iki yüzeyi yanmazdır. Orta kısmında da karbonat ve gümüş vardır. Malzememiz budur. Yakından göstereyim. Şöyle. Bakın. İstediğiniz gibi büker. Montajını rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu beyaz kenarlarından montajını yapabilirsiniz.
Korkarım ben de.
Şöyle göstereyim. Bu kenarlarından, buradan. Burada da bir beyaz hat var. Ben onu kestim. Montajını yapabilirsiniz. Bu şekilde fişiyle termostatı, kutusu hazır bir şekilde gönderiyoruz. Bunun fiyatı 40 lira. Teşekkür ediyorum.